Arkadaşlar şimdi Zubak'la Geniye farmına başladık. bir iki saat takılacağız burada. Artı sekiz kasıyoruz. Saati şöyle göstereyim. sıfır sıfır on beş. Üstümdekiler de şöyle. Şunu köpek için aldım. Wolf'um. <clears throat> Okum falan var. Şu H P rekokunu taktım. Aynı zamanda can dolduruyorum. Geniye ayarlarını bir göstereyim. Şöyle ezik mana harcamayan skill'i koydum. Atak range elli yaptım. Recovery'e potu manayı koydum. Zaten burada çok canımız gitmeyecek. Manamız da hiç gitmiyor. Şöyle D C flash falan koydum buraya. Wolf koydum. Bunlarda bir şey işaretlemedim. Buna vuramıyoruz. Bug'a girdi. Canavar bug'a girdi. Hoş olmadı. Böyle biraz takılsın. Bittiğinde ben yine size açarım yayını. Gösteririm. I'yı açık bırakıyorum. Görüşmek üzere sonra. Arkadaşlar Geniye de şurada bug'a giriyordu. O yüzden buraya kaydırdık. Bir buçuk saat falan durduk. Benim üstümdekiler böyle. Artı beş bundan var. Artı sekiz Two var. Stiletto var artı dört. Bol bol belt atmış bana. Zubak sende kaç tane artı sekiz var? Zubak bayıldın mı lan? Arkadaşlar Zubak bayıldı galiba. Şuradan coin'i alalım Zubak'ı beklerken. İnterneti falan mı gitti acaba? Ben Geniye'yi durdurdum. Atak da yapmıyor çünkü. Zubak'ta bir problem var. Neyse ben videoyu durdurayım. Öğrenince söylerim size. Şunu da keseyim. Tamamdır. Zubak geldi, D C oldu. Patates oldu. Zubak'ın interneti gitti ama geri kavuştuk. Zubak sana kaç tane artı sekiz çıktı?
Baba iki tane artı sekiz, bir tane old maçı, birkaç tane de çöp çıktı. Çöpler kırk K.
Tamam.
Yani çok bir şey yapamadık yani.
Buradan I Love Knight Online alacağız. Ama benim üstüm dolu diye alamıyorum şu an. Şunları bir satacağım. Satıp geliyorum. I Love Knight Online'ın nasıl alındığını da göstereyim ben size. Şunları da yol üstü Keylan kesmiştim. Ondan çıktı. Her tarafımız belt oldu anasını satayım. elli K. Çöpler Zuba senin de kırk K mı etmişti?
kırk kırk bir falan evet.
Ege abi kırk dakikaya evdesin. Bekliyoruz Ege abi. Heyecanla seni bekliyorum. Gözlerim seni arıyor. Chat'i boş bırakma. Terk etme.
Şuraya geliyoruz. Şuradan I Love Knight Online'a tıkladım. I Love Knight Online yazıyorum. beş saniye diyor. iki saniye. Bu kadar zor değil ya. Tamam, aldım. Bir tane M S verdi. Bunu etkinliğe özel mi veriyor acaba? Hiç bilmiyorum. Bunu taktım. Bakın buraya geldi. Bu şekilde alıyorsunuz. Eksi arttırma falan veriyor bu. Can arttırma verdi herhalde bir de. Bir şeyler veriyor. Biz biraz görev yapalım. Biz biraz görev yapalım. Sonra yine geri döneceğiz. Arkadaşlar dünkü aldığım görevleri yapıyoruz sıra sıra. Bitirdik onları. Bir de burada bu dayıda görev var. Bunu da alıyoruz. Bir de Rotten Eye kesme görevi var. Bunu da yapacağız. Şu elmaları vereyim ben bir. Takıyı aldık. Şimdi Rotten Eye'ları keseceğiz. Sonra hepsini tek tek vereceğiz. Arkadaşlar şimdi bu görevi bitirdik. Şuradan küpeyi aldım ben. Bir de Folk'a gideyim. Folk'u da vereyim. Onları da göstereyim size. Şu artı altıları artı beşlerle modifiye ediyorum. Şuraya geleyim, artı altıları bir satayım. Şunu da satıyorum. İşe yaramaz. Şuradan bunların hepsini de bir verelim bakalım kaç level olacağız. Level atlayamıyoruz herhalde. Harbi. Bir tane ver lan bari. Bir level bile atlayamadık arkadaşlar. Sağlık olsun. Bu F P'leri ben <clears throat> artı yediye basmayı deneyeceğim. Onları da gösteririm. Videosunu alırım. Şimdi M C'ye doğru geçeceğiz. Orada belki farmlarız, belki görevden devam ederiz. Slot durumuna bağlı. Ben yine haber veririm size. Şimdi M C'ye geçtik. Grayozi farmlayacaktık ama Kosper vardı. Şu görevlerin hepsini bir alayım. Zuba sen elma görevlerini vermedin değil mi?
Yok, hiçbir şey vermedim, sadece aldım.
Tamam. Şöyle başlayacağız Shadow Seeker'dan. Şuradan Shadow Seeker'ı falan alacağım. Ondan sonra sıra sıra gideceğiz ama belki bir arada Savage Wolf Dog farmlayabiliriz. Ona bir bakacağız. Şunların hepsini ben bir alayım. Shadow Seeker'da Bow'u almak için yapıyoruz bu arada. Direkt ondan başlayacağız. Bow'u alacağız. Sonra karar vereceğiz. Çitin görevleri de çıktı. Tamamdır. Şimdi biz bunları halledelim. Ben yine yayına girerim. Arkadaşlar burada da görevler varmış. Şöyle şunları alayım ben bir. Başka. Şundaki eyvah eyvah şeye girdik. H S C'yi spamlıyorum.
Başka da görev yok herhalde. Görünürde yok. Bunları bir yapalım. Ben size geri döneceğim hepsini verirken. Arkadaşlar şimdi buradaki görevleri de alacağız. Yapa yapa gidiyoruz yavaş yavaş. Bunları da bir halledelim. Verirken size gösteririm yine. Arkadaşlar buradaki mezarlıktaki görevleri bitirdik. Şöyle vereyim ikisini de. Baba level atladı. Diğerlerini yapmaya devam edeceğiz. Çoğu görevi bitirdik zaten. Sabır Tooth, Orc Talisman, Silver Father falan kaldı. İki tane Silver Father görevi var bu arada. Onları da gösteririm verirken. Arkadaşlar şimdi buradaki görevleri vereceğim tek tek. Bunu yapmamışız. Şöyle hepsini verelim. Ondan sonra Belloa'ya, Dodo'ya falan gideceğiz. Ulan D C flash bastık, level atladık, boşa gitti ya. D C flash bulmak bir hafiften zor. Şunu da vereyim. Şimdi yine level atladım. kırk yedi oldum. Şu ikisini takamıyorum. H P'ye vermem lazım biraz. H P bir doksanda kalsın. Şunları takayım. Şu işime yaramayanları da bir çöpe atayım artık. Ama şurada da bir görev vardı. Onu da vereyim. Şu arkada da vardı galiba. Kuryandan almıştık. Onu da verelim. Zuba kardeşim sana C V atayım mı bir tane, ister misin? Zuba yine bayıldı herhalde. Bunları da verdim.
Tüm görevleri veriyorum kanka, buradayım.
Bunları da verdim. Şurada kızda bir görev var. Bu görevi aldın mı kız? Kız değilmiş lan bu, adammış.
Vallahi tüm görevleri aldım hepsini.
Hornet. Şundakileri de alalım.
Ki o minti de aldım şu şeyin e, kasanın yanındaki şeyin.
Şu Scroll görevlerini de yapalım. Bunu B D V'ye girmemiz lazım. İnşallah bir gün gireriz. Bunu sonra yapacağım partideyim diye.
Bir şey mi?
Ya yine buna tıkladım. Lanet olsun ya.
Bu konuşuluk abone falan.
Ne-, neyse çıktım. Şimdi bir de Dodo'ya gideyim. Aska'ya pardon, Dodo'ya değil. Aska'da görev varsa onları alayım. Şurada Lardorç falan var. Şu Megantoronları yaparken de Silver Father'lar çıkmış olur zaten. Scholar. Bir de Ring görevi var Machiridus. Biz bunları bir halledelim. Ben yine döneceğim size arkadaşlar. Görevleri hallettik arkadaşlar. Şuradan verelim hepsine. Okumuzu alalım. İyi geldi ciğerlere ok.
Ringi de aldık. Bunu illa bir gün yaparız ikinci ring görevini, değil mi Zuba?
Kesin yaparız.
Ya onu illa yaparız yani.
Neymiş? Maçiridus. Daha yeni kestik. Hiç işim olmaz. Tom mu attı lan?
Şunları da verelim. Hadi level ver, level ver. Oh. Şunları da vereyim. Zuba Death Knight görevi açılmış. Pot mod veriyor. on numara. Şu kolluğu da takalım.
Ben o görev görev varmış zaten ya.
Arkadaki görevlere bir bakayım.
Orada bende de bir şeyler açılmış.
Ya Minark'ı bugün bambaşka bir seviyeye çıkaracağız Zuba, tamam mı?
Abi bir şey diyeyim mi? Minark'ı değil de Minark beni çıkardı bambaşka seviye, haberin olsun.
Zuba arkada ben hiçbir görevi yapamamışım kanka, sen yapmış mısın?
Yok baba da görev soru işaretleri geliyor belki.
Şu Tion görevini aldım ben.
Geldi geldi. Tamam al Grails'ı görevi aldım ben.
Zuba soru işaretini görünce affetmez.
Ne lan bed enerji falan filan chat görevi.
Şunları da aldık. Şimdi arkadaşlar biz bunları bir halledelim.
Tamam, bir şeyler yaptım, chat met bir şeyler.
Şurada da bir görev var. Yok kanka, ben chat görevini yapmam, sağ ol.
Neymiş lan bu? Lamia.
Sağ ol.
Lamia görev veriyor Allah.
Bunları bir halledelim.
Şey yapar.
Döneceğim ben size.
<clears throat>
Şuradan Tion görevi de var arkadaşlar. Onu da alıyoruz. iki buçuk milyon x falan. Fena x'ler yani. Hallediyorum ben şimdi. Arkadaşlar hallettik Tion'u. Verdim şöyle bir. Arkadaşlar Tion Meat'i de verdim. Biz biraz daha görev yapalım. Grayosi'yi yapamıyoruz. Kosper var. Hornet'i yapacağız. Bir de Death Knight'ı yapacağız. Bir de Dodo kampa sekeriz. Oradaki görevleri hallederiz. Ben birazdan yine giriş yaparım. Şöyle görevleri alıyorum. A P M A P. Bir an önce C Z'ye çıkmaya çalışıyoruz. Çünkü farm atacak yer yok maalesef. Her taraf Kosper. Ya da Kosperlerin D C olmasını bekliyoruz. Allah'a dua ediyoruz Zuba sabahtan beri. Amin Zuba, amin.
Ben duamı ederim abim, kimse kusura bakmasın. Sen bunu full bas da.
Ben geri döneceğim size. Arkadaşlar server'a res geldi. Şeriflere yatmak üzereydim. Yatmadım. Kurtuldum. Ama mecbur çıkmak zorundayız. Yarın devam edeceğiz görevlere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar Zubak yok. Ben burada kendim başıma biraz geniyeyle farm atacağım. Savage farmı. Şöyle parayı göstereyim üstümdeki. Saati göstereyim. Geniyi kapattığımda tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar neredeyse iki saat farm attık burada. Şöyle şunlar çıktı. Bunlar artı dört, bir tane artı sekiz mol çıktı Wolf Dog'lardan. dört tane upgrade scroll. Al dokuz tane de şu sarı scroll'dan çıkmış. Ben görev itemlerini de toplattım. Onları satacağım burada şöyle.
Üstümüzü bir boşaltalım. Upgrade scroll'ları bu sefer satmayacağım. Satılmıyormuş. Bunları direkt atacağım buraya. Yani doğru düzgün bir şey bırakmadı. Sağlık olsun. Sonra ileride ben size yine yaptığım şeyler hakkında bilgiler vereceğim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar merhaba. Ben şu görevi vereceğim. Hem şunu alacağım hem de bir level atlayıp Delos'a geçmeyi düşünüyorum. Delos'ta bir slot bakacağım. Yine kayda girerim bir slot bulursam. Görüşmek üzere. Arkadaşlar B D V'ye girdim. Şöyle karşımda bir tane mage var. Onu kesiyorum. üç tane ok atıyorum. Yatıyor zaten. Şurada görürsem bir göstereyim onu size. Şuralarda yukarıda bir yerde herhalde. Bir wolf'umuzu basalım. Ama aşağı inmeyi bırakmış herhalde artık. Gelmiyor. Yani B D V'yi böyle kazanmış oldum. Ona haber vereyim dedim size. Altarı kesmek için açtım bu arada şeyi. Oku onun için çıkardım. Zamanı bekliyorum şimdi. Zaman bitsin gidelim. Arkadaşlar B D V'den çıktık. Bir tane M S, X kağıdı, bir de red kutu aldım. Bunları ya satarız ya da kırdırırız red kutuyu. M S'ye gireriz bir ara. Şimdi görevleri yapmaya devam edeceğim. Çünkü farm slotu bulamadım. Biraz görev yapacağım. Level alayım da C Z'ye çıkalım veya Island'a çıkalım. Arkadaşlar merhaba. Çoğu görevi bitirdim. Şuradan ben bunları bir vereyim. Bunu bitiremedik. Bas ay ananın. Bastım ben onu yanlışlıkla ya. Görev olduğunu unuttum. Şurada bakın. B D V'ye girdik, bastık onu. O biraz üzdü. Şunu da vereyim. Bunu da vereyim. Burada ne var? Ne istiyor? Aa, bu chat görevi ya. Bunu iptal et. Başka Dodo'da mıydı bunlar? Bir sürü görev vardı ama bir Dodo'ya gideyim bakalım. Dodo da aha burada. Şu potları alalım. Köpeğin gelişi iyiydi ama. Şöyle verelim bunları da. Çok değer atlayamadık ya. elli üçte kaldık herhalde. Bu üzdü. Yapacak bir şey yok. Görevleri yaparken upgrade scroll falan düştü. Grayoz'da Kosper vardı, ona K S atarken upgrade scroll'u aldım. Bu ne istiyor? Şerif. Bunu yaparız. Küpeyi alırız. Dragon Tooth Soldier istiyor. Mecbur yapacağız.
Pendant'a Garuna istiyor. Hadi bakalım. Ben şimdi bunları bir halledeyim. Bu görevleri de bitirdik. Şuradan bir ringimizi alalım. İyi ringimizi. Şuradan çitinimizi alalım. Oh, level atladık. Pendantı da aldık. Şunları ben bir takayım. Tamamdır. Başka ne görevi çıktı? Dragon tutma. Ben bunu Zubak'a bekleyeceğim. Kendim çok zor kesiyorum da üzüyorlar. Bu, bu on numara kayıyor bana bu arada. Onu giyelim. Şöyle üstümü de bir boşaltayım. Garuna'dan çıktı şunların hepsi ya. Para mara etmiyorlar. Oha! iki yüz yedi kaymış. Vay anasını. Garuna mı farmlasam acaba beşte açılınca? Şunu da atalım. Şunlar satılıyor mu? Satılmıyor. Şunları sallayayım. Tamamdır. Şimdi ben biraz daha görev yapayım. Size geri döneceğim. elli beş olmaya çalışıyorum bu arada. Arkadaşlar bu iki görevi de bitirdim. Şimdi gelip vereceğim bunları. Level atlayacağım. Rengi de aldım. on numara. Belti de aldık. Ringi de aldık. Tamamdır. Burada başka görev kalmadı herhalde. Şunları bir satayım ben. Sonra bir bakacağım. Belki Uruka'yı farmlarım. Belki Laiba'daki görevleri yaparım. Bilmiyorum. Ama şu son çitin görevlerini yapsam mı diye düşünüyorum. Çitinler güçlü. Harbiden güçlü. Çok eziyiz ya. Biraz güçlenmem lazım benim. Ona bir bakacağım. Karar vereceğim. Hatta alalım buradan bir görevleri de bulunsun dursun yanında. Lamia, Uruk-hai, Treant. Bu scroll'lar işimize yarar bu arada. Ancient, Manticore. Belki Manticore'u yapmam da diğerlerini yaparım muhtemelen. Şöyle bir yürüyeyim de yine dönüş yapacağım size. Arkadaşlar bu görevlerin hepsini hallettim. Şuradan çitinlerimizi de alalım da. Bunlar iyi, güçlü bayağı. Yanlış satmayalım. Şunları bir satayım ben. Yer açılsın üstümde. Yine hostese gelmişiz. Şunları bir kaydıralım. otuz iki K. Şu para ediyor mu? Güzel. Uruka'yı keserken bir tane kırdırmalık şel düştü bu arada. Kırdırırız onu. Şunu da çöpe atayım.
Şimdi ben bir farm slotu bakacağım. Urukai'ye Murukai'ye bir yere gideceğim muhtemelen. Uruk Blade görevi de çıkmış. Bunları alayım dursun. Sonra yine size haber veririm.
Arkadaşlar biraz Uruka'yı döndüm. Şöyle bir tane bus attı, bankaya koydum. Şu zaten B D V'den çıkmıştı. Bu Savage'den mi? Wolf Dog'dan bir şeyden düştü. Şunu da alayım, kırdırayım. Şimdi bunları artı yediye deneyeceğiz. Ben size haber veririm. Arkadaşlar upgrade bitti. Bir tane artı yedi F P. Bunu da kırdırdım. Shell'den aldım. Bunu bir buy pazarına sallayacağım şimdi. Şuna verelim. Gönderdik. Ya bugün burada salıyorum ben. Para yok. Hiçbir şey yok. Hala sağda solda geziyoruz sadece. Yarın bir pazar kurarım muhtemelen. Şu itemleri satarım, biriktirdiklerimin hepsini. Biraz para gelsin de takım maka alalım. Bir de level kasacağım. C Z'ye çıkmaya çalışacağım. Şöyle şurada. Bu da buraya eklendi. Bunların hepsini satacağım yarın ben. İnş. Böyle bir hafiften dolandırıldık. beş yüz tane D C flash'a iki buçuk M falan verdim. O olur ama yapacak bir şey yok. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar çıkmadan şu kırmızı kutuyu bir imha edelim, kırdıralım. Sallıyorum. Salladım. Güzel. Güzel item. Naletler olsun. Evet, canımız sağ olsun.